Merhaba sevgili dostum, değerli takipçim Kova Burcu. Evet, e, haftalık videonuzda sonuna geldiğimde videoda bir aksaklık yaşadım, bir problem yaşadım. O yüzden bu videoyu ayrı çekiyorum. Tarot kartınızı seçeceğim ve bu haftaki tarot kartınızı yorumlayacağım sizin için. Eğer hazırsanız ben yedi Mart iki bin yirmi iki haftalık tarot kartınızı seçip mesajını sizlere aktaracağım. Evet, ben seçtim. Eğer hazırsanız sizinle de paylaşıyorum kartınızı. yedi Mart iki bin yirmi iki haftalık tarot kartı, ölüm tarot kartı Kova burcunun. Artık bir dönüşüm diyor tarot kartı, bir yenilenme. Artık bir şeylerden kurtulmanın, ayrılmanın zamanı geldi. Bir zamansız ayrılık da olabilir ama içinde yaşanan olumsuz durumun bittiğinin göstergesi. Artık daha iyiye doğru bir değişim, daha iyiye ulaşma şansını elde edebilirsiniz bu değişimle birlikte. Eski fikirleriniz artık gidiyor, yenilerine yeni fikirler geliyor. Sevgiye açık olmak aslında bu hafta çok önemli. Hayata bakış açınız değişiyor, yenileniyorsunuz. Senin için anlam taşımayan olayları artık düşünmeyi bırakman gerektiğinde hakkında bir uyarısı var ölüm tarot kartının. Maddi ve manevi dönüşüme hazır olman gerekiyor. Yeni için eskisinden vazgeç diyor. Sağlığına özellikle dikkat etmen gerekiyor. Kırgınlıklarını, geçmişe ait kırgınlıkları bırakman gerekiyor. Yeniyi kabul etmen çok önemli. Yani bu hafta aslında Kova burcu dostum sizin için kaçınılmaz değişimler haftası olabilir. Güzel paralar gelecek. Belki bir miras gelebilir size ya da bir kişiden para gelebilir. İlişkinizle ilgili ise ilişkiye bakış açınız değişiyor artık. Dünya görüşün değişiyor aslında aşkla ilgili. Diğer alanlarda da, kariyerinde de, sosyal hayatında da, öğrenciysen okulunda da artık bakış açını değiştirme zamanı geldi. Dönüş, dönüşüm ve yenilenme aslında sizin her alanınızda olacaktır. Bu değişimlere kucak açmanız gerekiyor daha iyiye ulaşmak için.
Değerli Kova burcu dostum, teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için, en önemlisi kanalımda benimle olduğunuz için kanalıma abone olmayı, videolarınızı arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum bırakmayı, like atmayı unutmayın değerli dostum. Sizler sayesinde, sizlerin desteği sayesinde aslında bu yolculuğuma devam ediyorum. Teşekkür ediyorum. Herkesi çok öpüyorum. İyi haftalar diliyorum. Sağlıkla kalın.